Kira artışında iki yıllık kira sözleşmesi yenileme dönemlerinde yüzde yirmi beş zam sınırı uygulanıyordu. Uygulamanın sona ermesiyle birlikte kira artışı yıllık TÜFE oranını geçmeyecek. Konut kiralamalarında TÜİK'in hesapladığı rakamlara göre kira artışları yapılacağını anlatan Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay şu ifadeleri kullandı.
Konut kiralarında hükümetimizin almış olduğu karar doğrultusunda iki yıldır uygulanan e, kira artış oranları yüzde yirmi beşle sınırlanmıştı. bir Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle hükümetimizin almış olduğu kararla birlikte bu sınırlama kaldırıldı. TÜİK'in yapmış olduğu verilerini almış olduğu e, verilere göre artış oranları e, tüketici fiyat endeksine endeksli olarak yüzde altmış beş nokta yedi oranında gayrimenkullerin tamamında hem ticarilerde hem konutlarda artış söz konusu. Şimdi vatandaşlarımız bir Temmuz iki bin yirmi dörde kadar konutlarda yüzde yirmi beş uygulamasına uyuyorlardı. Tabii bazı ev sahipleri buna itiraz etmelerinden dolayı kiracılarla sürtüşme yaşamamak için anlaşarak, helallaşarak ortak nokta bulup e, orta değerden e, günün şartlarına göre kiralarını ödemeye devam ediyorlardı. Fakat bir Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren yüzde yirmi beşlik artış oranına son verilmesinden dolayı şu anda TÜİK'in hesaplandığı rakamlara göre kira artışları yüzde altmış beş nokta yedi olarak artırılacaktır. Anlaşma yapılamayan kiracı ve ev sahibi arasındaki uyuşmazlıklar da e, arabulucuya gitmekte. Arabulucuda da çözüm bulunamazsa kanuni süreç başlatılmaktadır.